Arkadaşlar merhaba. Bugün dönek kümesindeyiz. Ramazan Uğurlu, namı değer Koca Usta. Onun kümesine geldik. Kuşlarını açtı. Sabah bir arkadaşımız benden önce davranmış. Gelmiş çekmiş burada uçun falan ama bugün uçun çekemeyeceğiz. Çok güzel maşallah dönekleri var. Burada değişik bir kuşumuz var ama ben acemi olduğum için pek anlayamıyorum. Kümes küçük ama temiz. Çok fazla kalabalık değil. Dönekler kendini gösteriyor zaten. Evet arkadaşımız. Burası otopark. Ustamız burada. Evet Ramazan Usta.
Evet canım.
Ne zamandır burada besliyorsun?
Ee, bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri burada besliyorum.
Burada besliyorsun maşallah.
Ondan sonra bir ara iki telliye gittik. Ee, orada bir on yıl kaldık falan.
Evet, hep kuşçulukla geçti yani.
Hayatımızı böyle seviyoruz ama bu dönek kuşunu seviyoruz.
Vilayeti dönek. Vilayeti dönek yani.
Evet.
Dönekten başka bir hobimiz yok. Sadece tek tutkumuz dönek.
Güzel, gayet maşallahları var. Kendilerini gösteriyorlar ama. Şöyle.
Azaldılar maalesef.
He, az ama yeri güzel, temiz.
Şimdi var ya of. Ama kocasının şevkini yapmamız lazım uçurması için.
Ya uçururum ben. Bende sıkıntı yok da erken yani.
Sabah bir tane yakaladım. Allah var. Çok güzel bir video yakaladık sabah. Şimdi bir tane atsın senin için.
Atarız yine bir şey yaparız.
Bak Celal abi. Arkadaşlar da misafirler de var.
Evet.
İzmir'den abimiz de var. Ama döner mi dönmez bilmiyorum.
Ya, o orasını göreceğiz.
Ama sabah ciddi anlamda güzel bir
Evet, ben uçur, uçurmayacağız dedik ama Ramazan ustamız uçuracak bir tane, koca ustamız.
Ya uçsun, dönmemesi için herhangi hiçbir şey yok. Döner muhakkak.
<laughs> Kötü niyetli arkadaşlarımız olabilir. Kötü niyetli arkadaşımız olamaz da yani. Öyle sözün gelimi.
kılavuzu uçuruyor Celal abi. Beyaz kılavuz onun. Takipçilerine söyleyebilirsin.
O, işte ben çok anlamadığım için.
Haydi. İşte onu anlat.
Şimdi uçurduğun kuşların özelliklerini anlat. Ben acemiyim. Ben anlamam kuştan.
Selanik dediğimiz yani dönek.
Ama sen şu beyaza odaklan.
Daire dönek. Beyaza değil, siyah beyaz.
Yakalarsan izleyicin artar.
Şu an çatıyı görüyor.
Şu. Şimdi karşıya gelecek.
Bir Adana. Adana gidiyor.
Bak verecek bak haberin olsun. Öyle çekersen yakalayamazsın.
Ama telefonun e, kamerası yukarıda.
Kadir düşme aşağı.
Çok kaldırdığım zaman bu sefer göstermiyor.
Dön sağa doğru ya.
Herkese nasip olmaz bak bizde.
O taraftan atlayacağım çünkü o tarafta güneş var. Maviden atlayacağım.
Aynen oraya al, karşıya.
İnşallah yakalayabileceğiz.
Ay Mardinler geldi, Allah kahretsin.
Onlar gider abi.
Ertan'ım bunlar.
Evet, davetsiz misafirler geldi arkadaşlar.
Ha geliyor. Hazır ol.
İşte abi bu Mardin olayı.
Mardinler işi bozdu.
Bak. Yakaladın mı? Gerçi şey yapamadı hayvan ama onlar yüzüne
Yakalamışımdır. <laughs> Mardinler geldiği için.
bozdu.
Şansımıza arkadaşlar Mardinler geldi.
Neyse dur.
Olsun, sağlık olsun.
Durdur sen biraz. Biraz durdur istersen.
Hı hı.
Mardinler işi bozdu.
Evet, ustamız da çok hevesliydi ama bize <laughs> bir gösteri yapsın diye. Şans.
Geç. Geç. Geç.
Abinin getirdi de Mardinler işi bozdu.
Evet.
İzini alamadı.
Göbeğe biraz etmeyi öğrendim.
Şimdi sana bir kümes daha dikeceğim videona. Onu da çıkartmayız ama böyle izletiriz.
Bakalım.
Kıyamız olsun.
<laughs>
Vay koca ustam be. Sen olmasan ne yapacağız biz bu alemde?
Acı Ferru var.
Hacı Ferru'ya göbeği öğretemedim daha. Göbek diyor, marul mu diyor.
Evet. Şu kuşlar. Usta bunlar ne oluyor şimdi?
Adana kılavuzumuz.
Adana, Kılavuzu o kuşlara beraber uçup havada durmasını mı sağlıyor?
Evet. Yani kılavuzluk yapıyor bir şekilde, evet.
Hı hı.
Ha, yükseğe çıkartıyor. Ee, bir özelliği var bunların, sıkıcılığı çok güzel. İşte bunları pırıltı, hani döneğimize pırıltatıp da e, bunlar da sıkarak gel, gelip döneğimiz bunlarla beraber dönüşe giriyor işte vesaire vesaire bir sürü. Hepsi birbirinin birbirine tamamlayıcı.
Bunlar normalde posta grubuna, grubuna mı giriyor?
Yok değil. Adana, Adana bunlar farklı bir.
Değil mi? He, farklı bir tür.
Evet.
He, ben anlamadığım için soruyorum yani.
Hı hı.
Çok fazla bir e, çeşitlerden anlamam.
Kolega şey, buradaydı.
Haydi.
O şey.
Kuşlar tüylü olduğundan uçmaları zor oluyor.
Faruk Gökay.
Komutan çok zamansız.
Evet.
Yapacak bir şey yok abi.
Akşam saati olsaydı yani burada
Bu mevsim böyle.
Ama yine de maşallah boş ver.
Ya çocuklar
ya Mardin şeyi bozdu, yoksa gidip de yerinde bir
Onlar son anda çıkıp geldiler.
Çok iyi geldi aslında da bozdu onu da.
Evet. Evet. Demin Mardinler işi bozdu arkadaşlar. Bir deneme daha yapıyoruz.
Hoca usta işi biliyor be.
Kasım'da herkesi bekliyorum buraya.
İnşallah. Kasım'da buradayım.
Allah nasip ederse Kasım'da.
İşi gücü bırakacağım. Yemeğe davet edersin artık. Yemeğe denk gelemiyoruz arkadaş.
Kasım, Kasım'da ciğer partisi yapacağız.
Yemeğe davet bir denk gelemedik. Sabah iki tane böreğe denk geldik.
Vallahi
Kolega sağ olsun onu da bize verdi.
ya ayıptır söylemesi.
Et, şey, pardon tavuk sote vardı. Geçsin o dolaşacak o.
Celal abi videonu ona göre ayarla, sana şimdi dolapçı baska da göstereceğim burada.
İyi inşallah.
Bir tane daha kümes var burada. Gizli.
Gizli kümes. Evet arkadaşlar, birazdan gizli kümes varmış.
Sahibi gelmeden açalım.
Nereye gidiyorsun? Gel.
Seyret. Şu anda.
Gel aşağı.
Ey maşallah.
Dur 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 daha gel.
Yürü. Zahmet etmiyor.
<laughs> Ustamız kızdı.
Şerefsiz yürü.
<laughs> Ustamız sinirlendi.
Gel. Adana geç.
Adana bekleme yapma.
Açma. Yok açma gel.
Açma.
Geleyim mi? Usta açma diyor ama ustayı dinle.
Yürü. Yürü.
Dönsün.
Evet.
Buraya çektireceğim sana bir dönek daha.
Tamam, daha sonra bakacağız. Dönekle uğraşmaya devam ediyoruz.
Çift kuş al.
Dönek döneklik yapma. <laughs>
Anlatabildim mi?
Çekebiliyor musun bari?
Çekiyor valla. O artık evde bakacağım.
Çift alacağım yerine ayrı bir yere koyacağım.
Hayvanlar son iki fake'te çünkü e, kanatlarını o çok büyük acıma yapıyor.
He, ondan da. Aslında uçurmayın diyorlar tüy dökümünde falan ama.
Yani bakma misafir geldi, yoksa kolay kolay ben kuş atmam yani.
Hatır için. Sağ olasın.
Arkadaşlarımız gelmiş buraya, meraklılar.
Daha demin ilk attığın,
Yok bu sonradan attım bu.
hayır hayır ilk attığın şeydi değil mi? Dönen o.
He, dönen o. Kaç kaç gidiyor.
Güneşe gidiyor, çekemiyoruz. Evet, şu an geliyor bu tarafa.
O da işi biliyor. Güneşten atmayacağımı biliyor ya, o yüzden o tarafa geçiyor.
Usta <laughs> Usta pusu da bekliyor.
Ramazan abi badana falan lazım yalnız ha.
Şöyle be karşıya be. Geç.
İnat et.
Evet usta. <laughs> Doğru pozisyonu bulamadık.
Heh.
Dön.
Biz aşağıyı görmüyoruz ya, aşağıda kuş görüyor. Aşağıda bir sürü kuş uçuyor. Hayvan da haklı.
Gitti zaten.
Yani orada kafası karışık.
He?
Şeyin üstünde şu anda.
Gelir onda o. Geçen seneden zaten ee, bir bu sağlam kaldı. Bu da kaçmıştı, bu sonradan bulduk. Ötekiler hepsi hastalıkta öldü.
Ramazan abi bitiriyorum kuşu. Yenisi.
Şerefsiz seni, görüyor musun? Hayvanın canı yok. Canı Yandığı için tutuyor, bırakıyor.
Evet arkadaşlar. Kuşlar tüy dökümünde olduğu için canları yanıyor şu an.
Evet.
Onun için tam randıman göstermiyor ama belli etti kuş kendini zaten.
Dönmeye başlamadan önce bir kendini asıldı.
Heh tamam orada.
Kanatlarını büküp kendini sıktı hafif.
Aynen. Tamam.
Çıkarken de tekrar aynı şekilde çıktı, gördün mü?
Aynen.
Hani onu bil. Onlara dikkat etmeniz lazım.
Ulan bir yavru besleyecek.
Girişine çıkışını. Çıkarken kuş döner, sağdan kaçar, soldan kaçar, kendini bozar.
Az önce ilk yaptı.
Göbek yaptı. Göbeği hafif gösterdi ama girişi çıkışı düzgün yaptı.
Ramazan abimiz arkasını sağlam almış.
Sıkmadan da gelebilir.
Burası Esenler Emniyet Müdürlüğü.
Kandilde de girebilir. Ama girdiği gibi çıkması lazım. Çıkarken de kandilde çıkacak.
Benim çocukluğumda sadece küçük bir karakol vardı.
O şekilde de döner. Kayıkta geliyor, fırr yuvarlıyor, kayıkta çıkıyor. Öyle girdiği gibi çıkması önemli olan.
Girip çıkması ayrı olacak.
Anladın mı? Tabii ben anlatmaya çalışıyorum ama sen söyledin
Haydi.
Tele kondu bir tanesi.
daha çok anlarsın.
Girdiği gibi çıkacak diyorsun yani abi. Boşluk kalacak.
Bak orada tele kondu abi.
Önemli olan makbul olanı odur.
Evet, üçüncü deneme. Üç mü oldu? Dört mü oldu?
Ha, konmuş erkek. Bir daha şansımızı deneyeceğiz.
Evet, son kez Ramazan ustamız kılavuzlar yerde. Oo, usta sinirlendi. Tepsi aldı eline. Ben bile korktum valla. Ben bile uçacağım şimdi.
Canlar güzel döneceğim mi abi? Olmaz.
Heh. İyi oldu sana. Yürü.
Ne saldırdı oraya?
Şerefsiz hayvan.
Eşi mi saldırdı? Yok. Üstteki bak işte beyazla bir uçanı izleyin tabii. Atlamalı olur.
Evet, Ramazan usta hırs yaptı. <laughs>
Neler yaptığını bildiğimiz için yapmayınca böyle bir hırs yapıyorsun.
Evet, yapmayınca öyle oluyor. Oluyor ya, genelde böyle bir şey lazım olduğu zaman, bir şey olduğu zaman inatlaşıyorlar sanki.
Gördün mü? Aldın mı?
Büyük ihtimalle çektim.
İnşallah.
Bakarım şimdi.
Yani bu havada bu kadar.
Evet arkadaşlar.
Yeter, fazla yorma.
Yani maşallah, maşallah.
Sen de terledin.
Çok da zorlamayalım.
Bence
Kuş nereden geldi?
Evet arkadaşlar, dönekler çok güzel. Ee, hem tüy dökümüne girmişler. Hem de bizden önce başka arkadaşımız, Ufuk arkadaşımız için uçurduğu için onun da şeyi var. Ben şu Adanaları çok sevdim. Adana mı beslesem?
Hayvan en zor tarafı. En son fake'i.
Abi onu da anlat. Arkadaşlar da bilsin. Benim gibiler. <laughs>
En son şu iki tane fake ee, dediğimiz şey bak, görüyor musun?
He.
Bir tanesi yarım atmış.
Yarın daha.
En canının yandığı yer burası.
O zaman abi hiç uğraşmasaydı keşke.
Evet. Yani bu, bu uçurduğumuz kuş da dört yaşında.
Maşallah.
Tamamen tüyü de. Arkadaşlar bu kadar.
Göstereceğim. Evet.
Hadi bu havada bu kadar olur.
Olsun. Çok.
Ne içeriz? Çok bunlar içeriye.
Çok sağ olasın. Şimdi arkadaşımız kuşlara kümese soktuktan sonra bize gizli zula <laughs> kümesi gösterecek.
Sen de sağ ol canım.
Ben de merak ediyorum.
Koca Usta.
İzin var mı?
Koca Usta. Ramazan abi.
Nereye gitti ya?
Açayım mı?
Evet, iznimizi aldık.
Burada da dolapçılar var, baskalar var.
Alalım.
Burada onları şey yapalım.
Evet, kuşlar çıkıyor. Ben şöyle bir kümesin içini çekeyim. Burası da deminki kadar zannedersem biraz daha büyük ama daha kalabalık. Maşallah kuşlar güzel. Evet, dolapçılar, baskalar, bakıcılar. Ne ararsan var.
Dışarıda zaten bir şey çekiyorlar.
Evet, kuşlarımız da çıktı buraya. Kızlar var. Ben kapıdan çıkınca hepsi geldi.
Neye bu? Hazır döner bile bozmuş.
Tamam.
Bir de düşün. Adam altı ay altı ay yetiştiriyor.
Ee, hırs yapmasın arkadaşlarımız. Tabii güzeli de güzelini herkes beslemek ister.
Benim gibi de. Evet.
Ama e, güzeli bende olsun diye de e, sağdaki soldaki insanları da kırıp geçmesinler. Bu işler öyle e, çok büyük paralarla falan olacak işler değil bu işler. Bu iş gönül işi, bir de e, eş de dost da olacak bir şey.
Evet.
Yani iyi kuş eş de dost olur.
Tamam, para da olmadan olmuyor. Hani bir meblası var, bunların masrafı var, ilacı var, işte aşısı var, bilmem nesi var. Ama çok büyük paralar değil.
Evet.
Ama iyi kuş beslemek istiyorsa iyi insanlarla arkadaşlık yapsın arkadaşlarımız.
Tamamen katılıyorum.
Yani benden bu kadar.
Ağzına sağlık.
Çok teşekkür ederim. Her şey gönlümüzce olsun.
Bizi kabul ettiğin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim güzel kardeşim. Ufuk Başkan'a da çok teşekkür ederiz.
Evet, Ufuk Başkan'a da teşekkürler. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tuncay Tüntaş kanalına abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.